Kore'de yapılacaklar listesinin en başında yer alan Olive Young tabii ki. Oradan birkaç parça bir şey aldım. Öncelikle şunun yüz yıkama jelini aldım. Ee, bu jeli bulmak için bayağı uğraştım gerçekten Olive Young'da. Hem inanılmaz kalabalıktı hem bir sürü yabancı vardı. Ne böyle bulabiliyorsun. Şuradan bir açalım bakalım. Şöyle ikili. Bu da zaten Kore'nin ikili ürünleri meşhur. Bu şöyle. Kızın yeşili ne kadar güzel. Yeşilin tonusunun güzelliği. Kokusu yok. Ama şöyle içinde yeşilimsi şeyler var. Yeşil tanecikler. Yüz yıkama jelinin yanında bir de küçük boyu vardı. Şu şekil. Bir de hem Kore'de hem de dünyada zaten en meşhur olmuş artık markalardan biriydi zaten bu da. Hem Koreli olup hem de Kore'den alışveriş yapıp dönen diğer influencerlarda da çok görmüştüm bu marka, o yüzden çok merak ediyordum. Güneş kremi olarak da bunu denemek istedim. Aslında bunun yüz temizleyicilerinden almak istiyordum ama sadece toner vardı. Toneri de kullanmak istemediğim için sadece güneş kremi. Bir ürünümüz de şu el kremi. Bu el kremin kokusu güzeldi. Bir de beş bin wondu. Ee, ucuz olduğu için aldım yani. Hem kokusu güzel hem de fiyatı güzel olduğu için aldım. Markasını falan bilmiyorum nasıl. Ama sonuçta testerı da vardı. Küçük de aldığım zaman fena da değildi. Gayet de iyiydi yani. Ee, turuncusu mu vardı? Yeşillisi vardı. O pek güzel kokmuyordu. Bu daha güzel tatlı bir kokusu var. Bir de şeftalili vardı. Şeftalili. E, şeftalili de çok şeftalili kokuyor. E, o kadar şeftali kokmak istemedim. Neyse o yüzden bunu aldım. Bu da güzel kokuyor. Tabii ki paket açık değil. Tabii ki. Gerçekten güzel kokuyor. Tam, tam benim ellerime layık. Çok güzel kokuyor. İşte. Aslan burçlu kuşum. Çok güzel değil mi? Bakın. Şöyle bir asetonumuz var. Onu hemen bu akşam kullanacağız asetonumuzda. Kore'nin asetonu nasıl kokuyormuş bir koklayalım bakalım.
Bir Gülşah etmez.
Evet. Hmm, kafamız ne kadar da güzel oldu. Neyse fena değil, evet. <clears throat> Öldürmüyor. Süründürmüyor. Bir de tabii ki olmazsa olmazımız duş jeli. Bu da ne? Honey. Ballı ve makademyalı. Makademyalı. İnşallah güzeldir. Ay tam bir jel. Hmm, gerçekten temizlik ve ferahlık kokuyor. Çok şey yalanda. Hmm. <laughs> Temizlik ve ferahlık kokuyor. <laughs> Elime bulaştım. Neyse bu da hoş. Evet. Ne içeceğim ben sahurda?
Su.
Ama bir çay. <laughs> Çaysız sahur mu olur?
Evet, çayım yok. Bu beni incitti şu an. Çok derinden incitti hem de. Çaysız sahur nasıl olacak? Yakındaki marketten de çay yoktur. Var mıydı? Neyse, üşenmezsem birazdan sahur için çay almaya gideyim. Üşenirsem de su içip ne yapayım. Şu Itaewon'daki faciadan sonra şöyle bir tabela yerleştirmişler. Kalabalık olmadığında yeşil, kalabalık değil. Kalabalık olduğunda da kırmızı ve kalabalık olduğunu belirtiyor. Bu caddede Itaewon'daki o facianın yaşandığı cadde.
We can get the rough material and cut and polish it, and then inshallah we can sell it. This has a good demand actually in the India. You know, there was in Afghanistan the role of the French government was supporting, uh, you know, there was one guy to General Ahmad Rashid. Do you know Ahmad Rashid?
Anne ben imana geldim Kore'ye gelince. Kimchi bibimbap dakgalbi. Çünkü şey yapmıştım.
Yiyebilir miyim?
Sen yiyebilirsin.
Ay yiyemeyiz ki daha olmadı Allah'ım.
Ben garanti olsun.
Ne zaman oluyor? Dur bakacağım.
Garanti olsun diye biraz daha bekleyeceğim. Ya ben bir dua edeyim.
Allah kabul etsin. Teşekkür ediyorum.
Hmm.
Beğendin mi?
Güzel. Burada olan halkımız olur, gelecek olan olur. Sene Ramazan'da belki burada olurlar. Helal et yani, ne kadar kötü olabilir ki? Şikayet ederim ha. Ariana nereye?
Çektin mi?
<laughs> Evet çektim. Welcome Ariana diye bağırması.
Angelina Jolie dedi ondan önce.
<laughs> Öyle.
Alakası.
Denedi olmadı şansını, bir de Ariana'dan tutturalım diye.
Sen ne içeceksin?
Ben dümdüz Americano içeceğim. Bir tane Americano şuradan.
Fark edersin.
Hot olacak.
Hot içen ilk insansın.
<laughs> Kore'ye gelip de large uzun oturacağız mı?
Arkamızda insan var, hadi.
Tamam.
Otururuz.
Ona göre.
Seç, ben de seçeyim.
Tamam. Makta olsun. O zaman
Evet.
ekleyelim.
Tamam, ben de bir.
Boyutunu bütün yok o şey herhalde.
Tamam.
Tamam. Zaten o max'mış. Başka da seçeneğin yok.
Tamam.
Tamam. Şimdi buradan kartımızı çıkarıyoruz. Doğru kartı çıkardığımızda hemen arkadaki abi kusura bakmasın ama ben sıcak bir Americano aldım. Aslı da <laughs> şeftali soğuk çay aldığını düşünerek aldığı şey ekstra şatlı bir e, çaylı ve şeftali bir içecek olarak çıktı ve hiç beğenmedi.
Çay ve kahve.
Siz almayın buradan.
Hem çay hem kahve.
Gerçekten evet, hem çay hem kahve hem de şeftali arama olunca güzel bir şey çıkmıyormuş. Öyle aklınıza bulunsun. Americano. <laughs> Pişmanlık değil, dümdüz Americano. Şat ve su ne kadar <laughs> riske girebilirsiniz ki? <laughs> Riskten değil tabii, ben sevdiğim için aldım ama güzel duruyor. Daha içmedim, bakalım.
Neydi şifre?
Güzel, yoğun bir kahve tadı var. Öyle sulu, hafif değil. O yüzden bu Americano içilir arkadaşlar. Itaewon'a gelmeden önce e, tüm metro duraklarında kartı bastım bastım ama bir türlü geçiş izni vermiyor. Yani normalde kapı açık ama sen kartı bastığında kapatıyor. Ben de zannettim ki hani ben kartı bastım açıldı, şey oldu, sorun olmadı filan. Sonra tam geçerken kapatıyor, bir türlü geçemedim filan. Ben de şeyin özgüvenini yaşıyorum. Dün değil, geldiğim ilk gün işte elli bin won yükletmiştim otobüs kartına. Dedim ki nasıl olsa içinde elli bin won var. Bu beni bayağı bir idare eder. Kartımda hani para vardır. Sorun bende değildir ama sorun metronun şeyindedir deyip e, büyük bir aslan burçlu özgüveniyle <laughs> şey hiç kendimden şüphelenmedim yani. Sonra ikinci defa bastım. Yine bir şey oldu. Anlamadım. Ekranda okumadım salak gibi. Sonra ben de her yerden kaçak geçtim. <laughs> <laughs> Onlarda sorun var dedi. Hiç üzerime alınmadım. Kaçak geçtim. En sonunda tekrardan olunca bir daha e, baktım ki meğersem için yani bir daha oldu, anlamadık. Sonra şeye, bu para yükleme şeyler oluyor işte, makineleri metrolardaki. Orada işte kartı koyup baktığımızda içinde para yokmuş. Meğer ben fakirmişim. O yüzden o kapılar kapanıyormuş.
Meğer beş bin.
Ben galiba elli bin won zannedip beş bin won verdim. Ve beş bin won da sadece bir günlük otobüste idare edebildi. Çünkü ben de otobüs aktarması yapmıştım zaten dün de. O da bitmiş, sadece için altı yüz bin won kalmış. Onunla da zaten tabii ki metroya binememişim. Yani her yeri kaçak göçek birkaç durak ilerleyerek <laughs> en son Itaewon'a doğru gelmişim gerçekten. E, orada bir gerçek elli bin won'u bugün yükledik. elli bir bin altı yüz won'um vardı içinde, bakalım. Şu andan itibaren bakabiliriz beni ne kadar idare ettiğine. Öyle arkadaşlar, dolandırmak istemezdim Kore'yi. <laughs> Yanlışlıkla, hiç istemeden, vallahi billahi hiç istemeden, hiç anlamadan gerçekten elli bin won yüklediğimin özgüveniyle böyle geçiyordum işte. Öyle bir anımız oldu işte. <laughs> Bedavadan geçmişim. Ve hiç güvenlik falan polis de yok yani. Türkiye'de böyle bir şey olsa asla geçemezsin. Çünkü mutlaka her turnikenin başında bir güvenlik olur. Olsaydı sorardım yani aslında. Daha erken bilgilenebilirdim, olmadığı için. Ben de biraz kaçakçılık yapmış olabilirim, kusura bakmasınlar. Ay, neyse. Çok, evet.
Bu da böyle bir anıdır.
Kolum yoruldu. Bu da böyle bir anıydı, evet. Kore'de e, elli bin won'la beş bin won'u karıştırmayın. Yolda kalabiliyorsunuz. Bu da böyle bir